hayret Suel İncil değiştirildi diye yazmanız çok komik. Çünkü İncil diye bir kitap hiçbir zaman olmamıştır. Allah İncil diye bir kitap göndermemiştir. İncil denilen şey aslında Allah'ın İsa'ya bildirdiği sözlü tebliğdir. Yani İncil yazılı bir kitap değil, sözlü tebliğdir. Şu anda var olan ve İncil denen kitaplar Allah'ın gönderdiği bir kutsal kitabın bozulmuş halleri değil, Hazreti İsa'dan en az 50 yıl sonra yazılmaya başlanmış hikaye, hatıra kitaplarıdır. Zaten bunu biz Katolik Hristiyanlar kabul ediyor fakat ek olarak bu kitapların özünün doğru olduğunu savunuyoruz. Diyoruz ki, evet İncillerde yazanlar Allah'ın sözleri değil, insanların sözleridir. İsa'dan en az 50 yıl sonra yazılmaya başlanmıştır ama kulaktan kulağa geçen bilgilerin ve çok sayıda insanın anıları yazılmıştır. Dolayısıyla bu kadar çok insandan yararlanılarak yazılan İncillerin özü anlattığı temel konular doğrudur. Cevap: Hayret! İncil diye bir kitap hiçbir zaman olmamıştır iddiası Hristiyanlık tarihinde ilk defa yapılıyor galiba. Bir Hristiyanın iddiası olabileceğine inanmamakla beraber cevap verelim. Allahü Teala İsa'ya İncil'i verdik buyuruyor. Sadece sözlü olarak bildirdik demiyor. İncil aynen Kur'an-ı Kerim gibi vahiy ile geldi. Yani sözlü geldi. Aslı Pavlos denen Yahudi tarafından ortadan kaldırıldı. Zamanla İnciller halini aldı. Ama Hazreti İsa'nın Allahü Teala'dan bildirdiği doğru sözleri bulunan İncil yok muydu? Vardı elbette. Onlar doğru olarak yazılmadı mı? Yazıldı. Barnabas İncil'i bunlardan biridir. Yani en az hatalı olanlardan biri. Kur'an-ı Kerim'de İncil'den bahseden ayeti kerime çoktur. Bazılarının meallerini aşağıda yazıyoruz. İncil'le ilgili ayetler. Melekler Meryem'e hitaben İsa hakkında sözlerine devam ettiler. Allah ona yazmayı, hikmeti, Tevrat'ı, İncil'i öğretecek. Ali İmran suresi 48. ayeti. Meryem İsa'yı doğurup kucağında getirince, ona çok garip bir iş yapmışsın, baban kötü, annense iffetsiz değildi dediler. Meryem sormaları için çocuğu gösterince, ona biz çocukla nasıl konuşuruz dediler. Çocuk dedi ki ben Allah'ın kuluyum, o bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı, bana namazı ve zekatı emretti. Meryem suresi 27-31. ayetler kendinden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı olarak, peygamberlerin izleri üzerine Meryem oğlu İsa'yı arkalarından gönderdik. Ve ona içinde doğruya rehberlik ve nur bulunmak, önündeki Tevrat'ı tasdik etmek, sakınanlara bir hidayet ve öğüt olmak üzere İncil'i verdik. Maide Suresi 46. Ayeti Ey Meryem oğlu İsa! Sana ve annene verdiğim nimetimi hatırla. Hani seni mukaddes ruh Cebrail ile desteklemiştim. Bu sayede sen beşikteyken de yetişkin çağında da insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı okuyup yazmayı, hikmeti, Tevrat ve İncil'i öğretmiştim. Maide Suresi 110. ayeti. Ey ehli kitap, İbrahim hakkında niçin çekişirsiniz? Halbuki Tevrat ve İncil kesinlikle ondan sonra indirildi. Siz hiç düşünmez misiniz? Ali İmran Suresi 65. ayeti. İncil'e inananlar Allah'ın onda indirdiği hükümlerle hükmetsinler. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasıklardır. Maide Suresi 47. Ayeti Her ikisi de kitabı, Tevrat ve İncil'i okumakta oldukları halde Yahudiler, Hristiyanlar değer verilecek bir şey üzerinde değillerdir dediler. Hristiyanlar da Yahudiler bir şey üzerine değillerdir dediler. Kitabı bilmeyenler de birbirlerine tıpkı onların söylediklerini söylediler Allah farklı görüşler serdettikleri şeylerde kıyamet günü onlar arasında hükmünü verir Bekara suresi 113. ayeti Kendisinden önceki kitapları tasdik eden hak kitabı sana indirdi Önceden insanlara yol gösterici olarak Tevrat ve İncil'i de indirmişti O doğruyu yanlıştan ayıran kitabı indirdi Doğrusu Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli azap vardır. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir. Ali İmran Suresi 3. Ayeti Eğer ehli kitap iman edip kötülüklerden sakınsalardı, herhalde kötülüklerini örter ve onları nimeti bol cennetlere sokardık. Eğer onlar Tevrat'ı, İncil'i ve Rablerinden kendilerine indirilen Kur'an'ı gereğince uygulasalardı, her yönden nimete ermiş olurlardı. İçlerinde orta yolu tutan bir zümre vardı. Çoğunun işledikleri ise kötüydü. Maide Suresi 65-66. ayetler. Ey kitap ehli! Siz Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirileni hakkıyla uygulamadıkça doğru bir şey yol üzerinde değilsinizdir de. Rabbinden sana indirilen onlardan çoğunun küfür ve azgınlığını elbette artıracaktır. Kafirler topluluğuna üzülme. Maide Suresi 68. ayeti. Yanlarındaki Tevrat ve İncil'de yazılı buldukları o elçiye, o ümmi peygambere uyanlar var ya, işte o peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten men eder, onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Onunla birlikte gönderilen nur'a Kur'an'a uyanlar var ya, işte kurtuluşa erenler onlardır. Araf Suresi 157. ayeti. Muhammed Aleyhisselam'la birlikte olanların, eshabın İncil'deki vasıfları şöyledir. Onlar filizlenmiş, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir hoşa giden ekine benzerler. Allah böylece onları çoğaltıp kuvvetlendirmekle kafirleri öfkelendirir. Fetih Suresi 29. Ayeti Sonra bunların izinden ard arda peygamberlerimizi gönderdik. Meryem oğlu İsa'yı da arkalarından gönderdik. Ona İncil'i verdik. Ona uyanların kalplerine şefkat ve merhamet vermiştik. Uydurdukları ruhbanlığa gelince onu biz yazmadık. Fakat kendileri Allah rızasını kazanmak için yaptılar. Ama buna da gereği gibi uymadılar. Biz de onlardan iman edenlere mükafatlarını verdik. İçlerinden çoğu da yoldan çıkmışlardır. Hadid Suresi 27. ayeti. Allah şüphesiz Allah yolunda savaşıp Öldüren ve öldürülen müminlerin canlarını ve mallarını Tevrat, İncil ve Kur'an'da söz verilmiş bir hak olarak cennete karşılık satın almıştır. Verdiği sözü Allah'tan daha çok tutan kim vardır? O halde onunla yapmış olduğunuz bu alışverişinizden dolayı sevinin. İşte bu gerçekten büyük kazançtır. Tevbe Suresi 111. ayeti